Uzaktan eğitim, öğrencilerin fiziksel sınıfta bulunmalarını gerektirmeksizin teknolojinin imkanlarından yararlanılarak eş zamanlı ya da eş zamanlı olmadan değişik şekillerde ders işlenilen planlı bir öğretim şeklidir. Uzaktan eğitim, 100 yılı aşkın bir süreden beri mektupla öğretim, açık öğretim, telekonferans uygulamaları ve son yıllarda da internet teknolojileri kullanılarak yapılmaktadır. Uzaktan eğitim veren kurumlar genel olarak daha fazla kitleye eğitim imkanı sağlamak, fiziksel uzaklık boyutunu öğretim sürecinde en aza indirmek, eğitim ve öğretim sürecinde oluşacak olan maliyetleri düşürmek, bireylerin öğrenme becerilerine bağlı olarak öğretim sürecini hızlandırmak, eğitim ve öğretimi sınıf ortamı ile sınırlı tutmayıp yaşam boyu öğrenmeye çevirmek, öğrencileri öğrenme sürecinde daha fazla aktif hale getirmek, öğrenme fırsatlarını ve alternatiflerini artırmak amaçlarını taşımaktadır. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi, internet ve bilgi teknolojilerine dayalı olarak uzaktan eğitim ile ilgili araştırma, geliştirme ve uygulama çalışmalarının yapılması, uzaktan eğitim sistemlerinin geliştirilmesine katkıda bulunulması ve disiplinler arası çalışmalar yapılması amacıyla 2013 yılında kurulmuştur. Merkezimiz, üniversitemiz bünyesinde açılan ve uzaktan eğitim ile verilebilecek derslerin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için gerekli teknik altyapıyı ve desteği sağlamaktadır. Kullanmış olduğumuz öğretim yönetim sistemi, eş zamanlı ve eş zamansız ders işleme, çevrim içi sınav yapma, çevrim içi ödev verme ve notlandırma, e-ders, doküman, video ve anket paylaşma başta olmak üzere birçok özelliği içinde barındıran modüler bir yapıya sahiptir. Öğrencilerimiz derslerini mobil cihazlarından ek bir uygulamaya gerek olmadan takip edebilirler. Bilgisayar veya mobil cihazları üzerinden derslere görüntülü veya sesli katılma, canlı ders paylaşım alanına katkı sağlama, canlı ders esnasında soru sorma ve daha birçok işlemi gerçekleştirebilir. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak eğitimin her yerde yapılabilmesi görüşünü benimseyerek çalışmalarımıza devam etmekteyiz.